bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kurulan ve birlikte olmanın gücü sloganıyla hareket eden Giresun Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye'nin en eski odalarından biri olup kurulduğu günden bu yana Giresun ve bölge ekonomisine ciddi katma değer yaratmaktadır. iki bin on beş yılına kadar Giresun Fındık Pazarı mevkiinde faaliyet gösteren odamız artan iş potansiyeline cevap verebilecek nitelikte yüksek bir kapasitenin olması ve kurumsal olarak bizi daha iyi hizmet vermeye teşvik etmesi amacıyla iki bin on beş yılı Temmuz ayında Taşbaşı mevkiinde bulunan yeni hizmet binasına taşınmıştır. Atıl durumda olan bir yapının şehrin görseline zenginlik katması mimari açıdan da önemli bir adım niteliğinde olup binanın zemin katı olan mahzen birçok organizasyona ev sahipliği yapmaktadır. Odamız on bir yönetim kurulu üyesi, kırk meclis üyesi, on altı meslek komitesi ile Kadın ve Genç Girişimciler Kurulu'ndan oluşan oda organları ile temsil edilmektedir. Odamızda toplam on personel çalışmakta olup oda personelinin yetki ve sorumlulukları, sahip olması gereken nitelikleri, kalite yönetim sistemi çerçevesinde hazırlanan görev ve tanımları ile belirlenmiştir. iki bin on dört yılında hazırlanan iki bin on dört iki bin on yedi stratejik planı ile odamızın stratejik plan hedefleri ve kalite yönetim sistemi kapsamında hazırlanan kalite hedefleri birleştirilmiş ve odamızın iş planlaması bütüncül bir anlayış çerçevesinde ele alınmıştır. Üye odaklı çalışma anlayışını benimseyen odamız periyodik aralıklarla merkez ve ilçelerde bulunan üyelerini ziyaret ederek sorunlara yerinde tespit ve çözüm önerileri fırsatları yaratmaktadır. Personel ve üye eğitimleri konusunda da etkin çalışmalar yürüten odamız, personel ve üyelerinin gerek sosyal gerekse sektörel anlamdaki eksikliklerini tamamlayabilmek ve destek olmak adına düzenli olarak eğitim faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Üyelerimizin rekabet güçlerini artırabilmek, dış pazarlarda kendilerine yer bulabilmelerini sağlamak ve dışarıdan gelen yatırımcılara yatırım olanaklarını anlatabilmek adına yurt dışı ticari heyet ziyaretleri kabul edilmekte olup, ziyaretler esnasında benzer sektörde faaliyet gösteren firmaları bir araya getirerek ticari anlamda fikir alışverişinde bulunabilmelerine yardımcı olunmaktadır. Odamız tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Giresun Alışveriş Günleri etkinlikleriyle yerel firmaların ulusal firmalar karşısındaki rekabet güçlerinin artırılmasına destek olunmakta, tüketicinin de indirimli ürünlerden alabilmesine imkan sağlanmaktadır. Odamız tarafından on dört yılda düzenlenen ticaret ve sanayi sektörlerinin vitrine çıktığı Gitsof Fuar etkinliğiyle bölge ve ülke bazında Giresun ili ticaret ve sanayi kapasitesi gözler önüne serilerek hem sektörlerin tanınmasına hem de gelişmesine yönelik adımlar atılmasında ön ayak olmaktadır. Genellikle imalat sektörünün ön plana çıktığı fuar oldukça başarılı bir girişim olarak değerlendirilmektedir ve yatırımcılar için piyasa araştırması konusunda sağlıklı bir değerlendirme alanı sunmaktadır.
Odamız Kalkınma Ajansı ve Avrupa Birliği tarafından desteklenen projelerde başvuru sahibi ve ortak olarak yer almaktadır. iki bin iki yılından bu yana kalite yönetim sistemi belgesine, iki bin beş yılından bu yana akreditasyon belgesine sahip olan odamız, üyelerinin sektörel bazdaki ihtiyaçlarının karşılanması ve Giresun'un sosyoekonomik, kültürel gelişimine destek sağlanması adına gerçekleştirdiği faaliyetlerin sürekliliğinin sağlanması yönündeki çalışmalarına devam etmektedir.